Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cim, kendi uydurduğumuz jimnastik hareketlerini göstereceğiz. Şimdi ilk önce kamyondan başlayalım. Deniz. Öyle yap. Otur. Şimdi Deniz. A- ayaklarını tutmaya çalış. Elinden. Tamam. Şimdi bırakabilirsin. Hop. Şimdi ne yapalım? Hangi hareketimizi yapalım?
Jenga.
Tamam hadi. Jenga yapıyoruz.
Nasıl Jenga?
Hadi. Ay ben böyle duruyordum bu arada. Hadi.
Nasıl da diğeri?
Şöyle yapacaksın.
He doğru, hatırladım şimdi.
Hadi.
Böyleydi değil mi?
Evet hadi. Deniz sen de benim gibi yap. Şöyle döndüm. Hop hop. Evet. Şimdi ne yapalım? Ee, ev yapalım.
Ay.
Ev, ev.
Aynen.
Hatırladınız mı evi?
Evet.
Hadi gelin.
Ay.
Şimdi gel. Şimdi gelin. Dur. Hadi.
Nasıl da?
Dur. Şunu burada.
Öyle döndürmeyecek miydik biz?
Hayır döndür, döndürme.
Oh. Oh be, iyi geldi.
Bunu, bunu böyle ayaklarından tut sen de. Tut.
Aa evet.
Ve
Oh.
evet. Şimdi şey yapalım.
Hmm. İli sağa sola mıydı, sağ sola mıydı?
Neydi onun adı ya?
Sağ sağ.
Evet, sağ sol yapalım. Şimdi sandalyeler.
Bu kaçıncı oldu?
Dört.
Dört. Dört. Aynen. Ben buraya yatıyordum böyle.
Ben yatıyorum.
Ben yatıyordum.
Hayır, Esila öyle duruyordu. Ha doğru, biraz ayrı yapmamız lazım. Şunları unuttum ben.
Evet.
Heh, tamam yeter. Ben tek ayağımla geç böyle Deniz.
Nereye? Sen öyle.
Oradan burada.
Oraya geçin. Bu birazcık kolay. Gibi.
Evet, biraz kolay oldu.
Gibi gibi.
Evet. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi ne yapalım? Neydi onun adı?
Şimdi dört oldu.
Ha, evet dört oldu. Şimdi son hareketimize geldik arkadaşlar.
Şimdi nasıl ne?
Onun adı şeydi. Neydi onun adı ya? Şunları alalım bir kenara. Onun adı da balık. Onun adı da balıktı herhalde. Evet balık.
Balık mıydı?
Hı hı.
Balık nasıl yapılıyor? Şimdi her şeyi unutuyorum ben ha.
Bakın. Şöyle. İlk önce ayağımızı böyle açıyoruz. Geç. Buraya otur.
Ha. Oturdum. Evet.
Öbür türlü. Dur. Evet. Şöyle.
Evet.
Gel kalk kalk. Kalk.
Evet, Deniz alttan geç. Ve merdiveni siktir.
Nasıl?
Aa, şuradan şuradan şu taraftan şöyle geç.
Aa, öyle miydi?
Ha, tamam. Geç. Ve son bir hareketimiz de var.
Nasıl ya?
Şimdi Deniz çekilebilirsin. Bu balıktı. Son hareketimiz de ne?
Dur dur.
Hatırladın mı? He?
Vagon.
Hayır.
Ne? Ah.
Doğru bildin.
Vagon.
Ağaç.
Ağaç.
Evet, yakınlaştı.
Ağaç mı?
Evet, hani biliyorum.
Aa, evet.
Kalk. Böyle dur. Böyle dur. Böyle dur.
Ben mi?
Evet, hadi. Hatırladın mı?
He.
Deniz hadi geç.
He, hatırladım ben de.
Evet, hadi.
Bu bir spor hareketi.
Evet.
Gerçekten.
Şimdi.
Bırakabilir misiniz beni?
Evet.
Allah.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.